Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerim bugün sizlerle beraber Horizon Case'in yeni bir bölümüyle yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Klasik lafımı söylemiyorum yine. Play bonus raises Bu ne? Weekling challenge. Bu neymiş bir bakalım. Aa! Bu ne? Aa burada özelliklerimiz de bunlar. basalım hemen gazımıza. Arkadaşlar bu oyunda ilk önce hemen nitro'yu kullanmamız gerekiyor. 13. sıradayız. 12, 13 tekrardan. Goodbye. Fuse. Hayır, hayır. Bunu siz istediğinizi ve biz de yaptık. Şu an 14. sıradayım. Birincilik. Her şeyden önce birincilik vardır arkadaşlar. unutmayın ben. Son sesini kısayım Ne kadar fazla ses var. Hayır hayır. Zaten benzin de bitiyor. Ya Benzinimiz çok az. Her an bitebilir yolda benzin bulmamız gerekiyor. Ve benzin bulamayacağız yalnız. Söyleyeyim. Benzin bitti. Benzin vardı orada. Hayır, neden? Maç bitti. Neden? Yeniden oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bir korku oyunu oynamak istiyorum. Verin bana bu yüzü, gücü. Yüzü ne ya? Arkadaşlar her like bir tane nitro. Hey like şu araba sürücüsüne bir destek. Haydi. Şöyle puanlarımızı alamadık. 9. sıra. 8. sıra. Yedi. Aa çarpmadı. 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 Ve hala bir nitromuz var. Şu adamı geçmem gerekiyor. İkinci tur. Siyah. Hadi. Görüşürüz. Deyler, tam oradalar. Hayır. Arkadaşlar gelip geçmesin. Neden? Şu an tam... Benzin tam bitecek zamanı buldun değil mi? Ben benzin... alamadık. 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 Yine benzin bitecek. Yine benzin bitecek. Ya biz bu arabayla kazanamayız. Ya da ben kazanamam. Benzinimiz çok az. Benzin bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Oturup bir köşe daha alıyoruz. Neyse, biz tekrardan orijinal hikayemize geri dönelim. World Tour'dan hatırlıyorsanız geçen hiç birinci olamamıştık. Los Angeles'tan devam ediyoruz. Şu arabaları nasıl açacağız ya? Hadi ya. Bu arabaları nasıl açacağız arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Özellikle de egemen yetkin olan adı. Adı egemen yetkin olanların yorum yazması çok önemli. Adı egemen soyadı yetkin olanlar. Ve oyun adı gök olanlar. Gök 28 gibi olabilir mesela. Aha bir nitro daha kazandık. Ve benzin de aldık. Şu anda ikinci sıradayız ve nitrolarımızı kullanmak için tam şimdi. Hayır. Bu oyun tam drift oyunu olacakmış ha. Yarıştan çok drift atıyoruz. Son şey. Yeni su daha lazım hadi. Of kullanıyorum şunu da. Çekilin yoldan geliyor kaptan. Beş mumu yakan eceli ağacım. Bu arada arkadaşlar iyi bir isim söylemedim. Atcan dedim. Aycan demedim. Şu an kaçıncıyız? Dördüncüyüz. Dördüncülük kötü. Hayır. Benzin bitme. Heh, benzin. Üçüncü sıradayız. Üçüncülük bana yakışmaz. İkinci olacağım. İkiden aşağısına razı olmam. History, tarih bilmem söyledi. Yalnız benzin çok az yine. Araba hayvan gibi benzin yiyor. Aa, biraz daha benzin ve bitti yarış. Üçüncülük kötü değil. iyi de değil. Yazıklar olsun bana. Neden böyleyim ben? Bana ne oluyor böyle? Bana ne oluyor? Bunu yaptığımı unutmam gerek. Çünkü bunu yaptığımı unutmam gerekiyor arkadaşlar. Neyse kalıyor şimdi. Hemen şöyle birazcık bekletiyorum ve neyse basıyorum. Uf. Birazcık adamların da yardım var ama mükemmel bir drift. Drift değil de hareket yaptım orada. Arkadaşlar biliyorum çok fazla intro intro ne ya? Yetiro kullandım. Ama birinci olmam lazım. Çok çalışıyorum ben. Hadi git, git. Hayır. Şöyle toplayalım. Toplayamadık ama olsun. Güzel. Hadi benzin alacağız. Evet.

bana yalan atmayacaksın Bünyamin. Nerede? Tam önümüzde bir adam daha var. Ama diğer adam en öndeki çok önde. Hatta arkadakini bile geçti en öndeki. Arkadakini bile geçiyor en öndeki. Daha ilk turu bitirmemişler var. Yok ilk turda ilk turu bitirmiş olanlar var ama Üçüncü turu bitirmemiş olanlar var. Hadi ya şu an üçüncüyüz ama şu adam geçti mi? Dur kaçıncı? Yine üçüncüyüm. İkinci şurada. E hala üçüncü. Nasıl iş? Onlar arkada kalan onlar bitilmiş ki. Bu yüzden mi onları geçemiyorum? Olabilir. Yok en öndeymiş şey. Birinciler önünde. İkinci ile birinci önde. Görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Çünkü onların yetişemedik. Yine üçüncü olduk. <laughs> her neyse. Arkadaşlar. Kaliforniya kupası. Her neyse. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki bölümde çay yolu yapacağız. Çay yapacağız. Burası neresi? Burası. Türkiye yok mu ya? Bir Adana kebapçıya gidelim. Bak mısır bile yapmışsınız hadi. Türkiye yok mu? Yok Türkiye yapmamışlar. Arkadaşlar nereden anlıyorsun diyebilirsiniz. Türkiye'nin yok ve burası Türkiye mi? Bak şurada elinde kırbaçtan bir adam var ya oradan yok gümüş yol köprüsüymüş. Burası Türkiye değil. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Abone olana abone olurum. He. Ben...